Hud Mississippi'den bu yana en hızlı yarışçıydı.
Bu değişene kadar.
Ne?
Çaylak ortaya çıktığında her şey değişti. Hud'ın iki Carolina'da da en iyi yarışçılar arasına girmesi uzun sürmedi. River'ı geçti. Lou'yu geçti. Junior'ı bile geçti. Ama yine de çaylakla kapışması gerekiyor. Onu duvara sıkıştırmaya çalıştı. Ama Hud duvara değmezdi. Kendi istemedikçe. O çaylak daha önce hiç böyle bir şey görmemişti.
Bunu Doc mu yaptı?
Oh, şaka mı yapıyorsun?
Yarıştan sonra bir hafta boyunca sırıttı durdu.
<laughs> Ah, keşke onu o şekilde görebilseydim.